Tekrar merhabalar. Evet, altın fiyatları. Altın fiyatlarında görüldüğü üzere hareketin yukarı isteğinin arttığını görüyoruz. Dün özellikle 1273 hedefi vermiştik ve buraya ulaşan bir hareket içinde olduğunu gördük. Kapanış 1269. Hemen dönelim. Altın fiyatlarında 1269 seviyesine bakalım. 1269 seviyesine bakalım ve 1273 hedef yine bugün sabah itibariyle baktığımızda 1273'ü görüyoruz karşımızda. 1273 sabah itibariyle test edildi. 1267 önemli destek bugün için. 65'in altında saatlik kapanış oluşmadığı müddetçe yukarıda hareket 1273, aslında şunu söylemek daha doğru olacak. 1273 üzerinde şöyle saat 7.58 9'a kadar da kaldığını düşünecek olursak 1280 haftalıklardaki hedefimiz ve üzerini test eden bir hareket görebiliriz. Bu anlamda 1282'yi işaret ettiğini, 1283'ü işaret ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla altın fiyatlarında beklediğimiz hareket şu an için gerçekleşmeye devam ediyor. HDTR göstergemize baktığımızda 44'lere geldiğini görüyoruz. Ne demiştik daha önceki yorumlarımızda? 72'den 65'e, yani neredeyse 1250'den 25 dolar 30 dolara kadar, 35 dolara kadar tepki ihtimalinden bahsetmiştik ki bundan 1285 1283 yanılmıyorsam hedef bölgesiydi. Şu an oraya kadar hareketin ulaştığını görüyoruz. Haftalıklarda 76 üzerinde, aylıklarda 76 üzerindeki harekette de 1296-1300 üzeri konuşuyoruz ama tabii 20 günlük hareketli ortalama çok çok önemli çünkü bu ortalamanın üzerinde genelde kapanışlar oluşmuyor ama oluşması ise bir trend hareketi anlamına gelecek. Bu gerçekten önemli olacak. Şu an için ons altında beklediğimiz hareket gerçekleşiyor. Tablomuza bakarak da siz günlük burada kendiniz altın fiyatlarının nereye gidebileceğini haftalık aylıklardan da görebilirsiniz. Hemen buradan Brent petrole dönüyoruz. Brent petrol nasıl? Evet, dün Brent petrolde aslında 53.11'e giden bir hareket gördük. Hemen tablomuza dönelim. Brent petrole bakalım. Dünkü 53, dünkü bir gün önceki 52 kapanışını dikkate aldığımızda 53.11. Hemen dönüp bakalım. Evet, aslında 52.60 üzerindeki hareketin isteğin arttığından bahsetmiştik ve yukarı gitme ihtimalinden bahsetmiştik. 53.11 yani neredeyse bu bölge test edilmiş, gayet olumlu. Tabloya baktığımızda bugün altın fiyatları, özür dilerim, ons altın dışında diğer emtialarda diğer emtiaları da yakından izliyoruz.
Enteresan hareketler görebiliriz. Özellikle Brent petrol bugün dünkü kapanışı dikkate aldığımızda tabi 53'e yaklaştıkça satış gelmiş, 52-43 hareketi görüyoruz ama sonuç itibariyle 52-43'ü hemen şöyle tablomuza girelim. 52 430 diyoruz, 43 diyoruz. Evet, 52 üzerinde kalmak isteyen bir hareket görebiliriz. Eğer bugün kapanış 52-13 üzerinde olması halinde veya 53'lere yakın olması halinde biz petrol fiyatlarında hareketin daha da güçlü bir şekilde yukarı devamını ve biraz önce, daha doğrusu dün de bahsetmiş olduğumuz 53.500, yıllıklarda bahsetmiş olduğumuz 53.700 üzerinde 60'lara doğru bir hareket getirebilir mi? Bunu izliyor olacağız. Evet, gerçekten bu noktada oldukça önemli bir bölgeye geldiğimizi söyleyebiliriz. Şu anki tabloya baktığımızda bugün 53.60 üzerinde, 53.060 üzerinde saatlik her harekette biz petrol fiyatlarında hemen seanslıklara bakalım. Hareketin biraz daha dün görüldüğü üzere Amerika açılışıyla birlikte çok sert yukarı hareket olmuştu. Şu an için kırmızı bandın da üzerinde seyrediyor. Önemli saatliklere hemen dönüp bakalım. Saatliklerde nasıl bir durum var? Evet, saatliklerde biraz açıkçası biraz daha aşağı eğilim söz konusu. Nereye kadar? 52'ler zaten bizim için önemli destek bölgesi. Normaldir oraya kadar gerilemesi ama 53.60 06 üzerinde kapanış bekliyoruz ki bu saatlik kapanışlar oluşması çok önemli ve petrol fiyatlarını hızla yukarı çekebilen bir hareket görebiliriz. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Sayfamıza abone olup tavsiye ettiğiniz takdirde bizim için teşvik olacak. Her zaman söylüyoruz. Bunu tekrarlıyoruz, kusura bakmayın ama aynı zamanda tabii ki Twitter üzerinden retweet yapmanız bizim için gerçekten çok önemli. Buraya ulaşılması noktasında. Teşekkürler, herkese bol kazançlar.